Merhaba arkadaşlar. Bugün Said Yiğit Yaşar konuğumuz, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisi. Yiğit, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaşmayı kabul ettiğin için. Yiğit, sevgili arkadaşlar, yerleştirmede sayısalda 1110. olarak Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne yerleşti. Ben öncelikle netlerini sizinle paylaşayım. TYT'de 37'ye 3 Türkçe, 18'e 1 sosyal, 36'ya 3 matematik, 19'a 1 de fen yapmış. 108 net yapıyor. Doğru mu hesaplamışım Yiğit?
Doğrudur hocam.
AYT'de 39'a 1 matematik, 13'e 1 fizik, 12'ye 1 kimya, 12'ye 1 de biyoloji yapmış. Herhalde nazar değmesin diye birer tane yanlış yapmış her testte. 4 tane yanlışı var AYT'de. 76'ya 4, 75 de AYT neti var arkadaşımızın. 97,4 OBP'si var. Bu sonuçlarla HAM'da 1210. Yerleştirmede de 1110. olarak Ege Tıp'a yerleşmiş. Bir de ilginç istatistik vereyim. 0 edebiyat, 0 sosyal yapmasına rağmen AYT'de 6880. olmuş yerleştirmede. Yani eşit ağırlıkçılar kızıyor da kızmaya gerek yok. Yani cidden matematik işte alıp götürüyor insanı. Bunu da burada bir altını çizelim. Sevgili Yiğit, öncelikle Uşak Fen Lisesi'nde okuyordun. Doğru mu hatırlıyorum ben? Biz Yiğit'le geçen yıl görüştük birkaç defa sınavdan önce.
Evet hocam.
Uşak Fen Lisesi öğrencisiydi. Hatta bana çok ilginç, herkes hocam şunu nasıl yapacağım, bunu yapacağım, nasıl yapacağım diye sorarken Yiğit bana iki tane biyoloji sorusu sormuştu. Hiç unutmuyorum onu. <laughs> Hocam bu nasıl oluyor diye. Ya bütün bunların da karşılığını aldı. Peki Yiğit, şöyle başlayalım. Değişik bir başlangıç yapalım. Yaptığın çalışmaların karşılığını aldığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum hocam.
Yani daha iyi olabilirdi ya da çok iyi oldu. Ne diyorsun bu konuda?
Hocam benim hedefim zaten Ege Tıp'tı. Bence fazla bile oldu.
Fazla bile oldu. Yani biraz daha az yapsam olurdu diyorsun.
Evet.
<laughs> Peki Yiğit, ne zaman çalışmaya başladın? Yani üniversite sınavına ne zaman çalışmaya başladın?
Hocam 11. sınıfın ikinci döneminde bütün arkadaşlarım dershanelerin, özel okulların indirim sınavlarına girip %100 burs gibi şeyler kazanıyordu ve ben kazanamıyordum. Açıkçası bende bu bir kıskançlık yarattı.
<laughs>
Uşak'ta okuduğum için de küçük şehir sayılı sayıda özel kurs var. Tek bir tanesi sınav yapmamıştı.
Hı.
Ben hırs yapıp ona çok çalıştım. TYT tarzı soruyorlardı. Çok paragraf ve çok problem çözdüm. Ve ondan iyi bir şey elde edince o dershaneyle devam ettim. Zaten akabinde yaz tatilinin de başlamasıyla birlikte sınav moduna girmiş bulundum.
Sınav moduna girdin. Peki programın neydi Yiğit? Nasıl çalıştın? Sınav moduna işte Temmuz 1 başladın yaz tatiliyle birlikte. İlk önce neleri hallettin?
İlk önce neleri hallettim? Hocam zaten TYT anlatılıyordu gittiğim özel kursta. TYT'yi bir onunla götürmeye çalıştım. Sosyal ve fene özellikle ağırlık vermeye başladım. Dil bilgisini
Kurs ne zaman başladı bu arada? Bir dakika onu söyleyeyim.
yanlış hatırlamıyorsam Temmuz gibi.
Yani bayağı başladılar adamlar. Temmuz, Ağustos'a ara vermeden devam edildi öyle mi yani?
Evet. Sadece bir bayramda bir haftalık ara verilmişti.
Tamam. Devam. Dershaneyle beraber TYT gittim diyorsun.
Ama AYT'de de bilgi yüklemesi yaptım. Özellikle fizik ve matematikten önde gitmeye çalıştım.
Ya dershanede TYT, AYT beraber mi götürüyorlardı?
Evet, beraber götürülüyorlardı ama ben merak ettiğimden özellikle de fizikte sözel konular olduğundan dolayı açıp ders kitaplarından okumak hoşuma gidiyordu.
Anladım. Peki okul başlarken Eylül aylarında falan hangi seviyedeydin? Netlerini hatırlıyor musun Yiğit yani?
Netlerim çok dalgalıydı çünkü TYT'de ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. 100 yaptığım da oluyordu, 80 yaptığım da oluyordu ve bu beni üzüyordu psikolojikman ama ondan sonra fark ettim ki deneme sınavlarındaki sonucum hiçbir şeyi etkilemiyor.
Hiçbir şey etkilemiyor. AYT'de ama böyle dalgalanmalar yaşamıyor insan değil mi? Yani üstüne gidiyor.
AYT'de yaşamıyordum. Evet, AYT'de çok lineer bir şey elde etmiştim.
Üstüne. Aynen. Peki Yiğit, süreç hani çok uzun. Şimdi Temmuz'da başlıyorsun. Ta neredeyse bir yıl, hani 11 ay.
Evet.
Yani bu yıl bir yıl olacak. 27 Haziran'da sınav var. Biz 1 Temmuz'da başladık. Tam bir yıl çalışmış oluyoruz düşündüğün zaman. Yani bu kadar uzun bir süreçte gördüğün aksaklıkları bize söyle. Yani şunu şöyle yapsaydım daha iyi olabilirdi dediğin bir şey var mı? Ya da yani TYT, AYT mesela birlikte götürülmese, TYT önceden halledilse, ondan sonra AYT çalışılsa. Ya bunu bir analiz eder misin? Yani bu sistem sence optimize etsek nasıl yapmamız lazım? Hani ben çünkü yakında 2021'lere bu konuda bir video çekeceğim. Yani başlayacağız. Kafamda bir şeyler var ama senin de arkadaşlarının önünde, huzurunda fikrini almak istiyorum bu konuda.
Hocam ben şöyle, tabii ki bu benim düşüncem. TYT ile AYT ketçapla mayonez gibi. Yani birini bitireyim sonra diğerine başlayayım. Bence tabii ki de yapan vardır ama benim tercihim böyle olmazdı. TYT tabii ki de çalışmalıyız ama AYT'ye her zaman özellikle bilgi yüklemesi yapmamız gerekiyor. Yani bu sınav sonuna kadar böyle gitmemiz gerekiyor bence.
Yani AYT'yi hiçbir zaman bir kenara bırakmamak lazım. Her zaman AYT çalışmak lazım diyorsun.
Kesinlikle AYT kalemiz olmalı.
Peki şöyle bir soru sorayım burada. Mesela temeli çok zayıf olan arkadaşlarım var. Şöyle ki mesela matematikte 3-4 netle sezona başlayan arkadaşlarım var. Şimdi bu adamların AYT çalışmasını herhalde bekleyemeyiz. Bu adamların TYT'de bir temel atması lazım.
Yani
Ondan sonra AYT'de ilerlemesi lazım. Ama dediğin doğru. Belli bir seviyenin üzerinde olan öğrencinin artık AYT adına da bilgi yüklemeye yavaş yavaş başlaması gerekiyor. Peki yani buraları biraz çabuk geçmek istiyorum. Çünkü sınava az bir zaman kaldı biliyorsun.
evet.
Şu an bizi izleyen arkadaşların da özellikle merak ettiği şey hani son bir ay.
Son bir ay nasıldı Yiğit? Yani
Hocam son bir ayda ben şunu söylemek istiyorum. TYT'de hala yetiştirememe hatalarını ben yapıyordum ve bu beni çok strese sokuyordu. Sonradan bununla ilgili sizin bir videonuz geldi. 135 dakikada değil de 120 dakikada çözmek. Yani kronometreyi 120'ye ayarlamak ve 120 dakika bittiğinde kalem kağıdı bırakmak ve öyle kaç net yaptığımı bilmek. Ben bunun için dediğiniz gibi çalıştım. Süreye yönelik antrenman yaptım. Tıpkı koşu yapar gibi. Yani olimpiyatlara hazırlanır gibi. Ve böyle yaptığımda gerçekten netlerimin yükseldiğini gördüm. Ve sınav anında bu hayati önem taşıdı. Yani beni TYT'de ileri atan şey bu zamana yönelik antrenman yapmam, 120 dakikada bitirmeye alıştırmam oldu diyebilirim. Yani zamana karşı çözmeyi öğrenmemiz gerek. Çünkü biz bir sene boyunca ne öğrenebildiysek zaten öğrendik. Emeklerimiz hep beynimizde. Yani bazen hatırlayamayabiliyoruz ama siz bunu diyordunuz geçen senede. Bilgileri biz soruyu gördüğümüzde çağırma yeteneğine çoktan sahip olduk zaten yaptığımız çalışmalarla. O yüzden bizim yapmamız gereken pratik kazanmak ve zamana karşı yarışmayı öğrenmek. Yani saati doğru kullanmayı öğrendim ben bu son bir ayda.
evet. Aynen. Şimdi bu sene tabii böyle bir sorun kalmadı. Biliyorsun 30 dakika daha verdi ÖSYM bize. Yani 165 dakikalık bir sınava girecek bu yıl arkadaşlarım. Hani onun da belli rahatlığı ve gerginliği de var üzerimizde. Hani tamam süre verildi artık sıkıntı yok diyen de var. Ya bu 30 dakika verildi. Şimdi bu 30 dakikayı bizden <laughs> soruların güzelliğiyle çıkarabilirler mi diye endişe eden arkadaşlarımız var. Ben çok öyle olacağını düşünmüyorum ama bakalım, umarım iyi olur. Peki psikolojik süreci nasıl yönettin Yiğit? Yani şimdi dedin ki mesela dershanede millet burs kazanıyordu. Ben hırs yaptım, kazanamadım. Bir tane kalmıştı, ona çalıştım. Aynı şekilde mesela Türkiye geneli denemelerde istediğini alamadığın zaman ya da dershane denemelerinde aşağılarda kendini gördüğün zaman sıkıntı oluyor muydu? Bazen umutsuzluğa kapıldığın oluyor muydu? Böyle şeyler düşünüyor muydun?
Düşünüyordum hocam. Bir de özellikle arkadaş çevremizde bizim tatlı bir rekabet vardı ve geriye düştüğümüzde ister istemez birbirimizle dalga geçiyorduk. Ve bu durumlar bizi içten içe böyle insanların içinde gülsek eğlensek de yani eve gittiğimizde bizi düşündürüp ter bastırtıyordu. Ve ben şöyle yapmaya başladım. Netimi kimseye söylemedim böyle bir durumda. Kendimi kimseyle de karşılaştırmadım. Hep bir önceki denemeyle karşılaştırmaya çalıştım. Tabii bunun da götürüsü oldu. Yani eski denemeden kötü yaptığım da oldu. Böyle bıktığım anlarda ders çalışmayı bir bırakıp dışarı çıkıp gezdim, dolaştım. Tabii gezdim dolaştım derken yürüdüm. Pek arkadaş ortamına girmemeye çalıştım.
Böylelikle yani yürüyüş yapmak, bence özellikle sınav gününden önce bir yürüyüş yapmak, tabii karantinada şu an yapamıyoruz ama evin içerisinde bir çalışmayı bırakıp kafamızı dinleyebilirsek kesinlikle etkileyeceğini düşünüyorum.
Peki Yiğit, şimdi şunu soracağım. Mesela hani insanların zorlandığı dersler olabilir, zorlandığı konular olabilir. Yani illaki bir derste zorlanmaz ama bir dersin bir konusunda zorlanabilir. Bu tip zorlukları aşmak için özel yöntemlerin var mıydı? Ya da seni zorlayan bir ders var mıydı? Yoksa da şunu sormak istiyorum. Nasıl çalıştın? Mesela konuyu nasıl öğrendin?
Ben konuyu şöyle yapardım. Boş bir A4 kağıdına öncelikle konuyu okuduktan sonra ve özellikle de Milli Eğitim kitabından okuduktan sonra fen, fizik, kimya, biyolojide özellikle, yani eşit ağırlıktan maalesef tecrübem yok. O yüzden tavsiye veremeyeceğim ama sayısal adına bu fen konularını MEB kitaplarından özellikle okuduktan ve başka bir kaynak kitaptan okuduktan sonra kafamda kalanları boş bir A4'e yazardım. Ondan sonra eksik var mı veya yanlış var mı diye bu kaynak kitaplardan bir kez daha tekrar ederdim. Eksik fazla varsa ona göre düzeltmelerimi yapar. Yeni bir A4'e onu yazdıktan sonra öğrenmiş olurdum.
Gayet güzel. Ya bu işe yarıyor. Peki tekrar yöntemin var mıydı? Yani mesela ben biliyorsun kanalda da çok fazla hani tekrar yöntemleri önermedim. Biz dedim bunları alan denemeleriyle, genel denemelerle zaten tekrar ediyoruz. Ayrıca böyle haftalık, aylık tekrar çok önermedim ama ya tabii insanların çalışma şekilleri farklıdır. İlla ki benim dediğim doğrudur diye de hani bir şey söylemiyorum. Senin bir tekrar yöntemin var mıydı ya da nasıl tekrar ediyordun? Soruları kesip saklıyor muydun mesela? Öyle şeylerin var mıydı?
Vardı. Soruları kesip saklardım. Onlara bir belirli aralıklarla bakardım. Bir 2-3 hafta gibi geçtikten sonra yani bir günümü ona ayırırdım ve bu dediğim A4'e not aldığım kağıtları tekrar tekrar okurdum. Yani bunu bir ders ciddiyetiyle değil de kitap okur gibi okurdum bunları.
Anladım. Kitap okur gibi okup yani hem A4 kağıtlarını okuyorsun hem kestiğin soruları saklayıp çözüyorsun.
Evet. Evet.
Peki. Sınav anın nasıldı Yiğit? Heyecan?
Sınav anım kesinlikle heyecanım vardı. TYT'de özellikle ben fenden başlardım. Fen, sosyal, Türkçe, matematik diye giderdim. Başladığımda o heyecanla mı artık neden bilmiyorum. Basit denilebilecek soruları yapamıyorum. Yani üst üste bir 3-4 soruyu yapamadıktan sonra bir ter bastı beni. Atladım, atladım, atladım. Atladıkça yapamıyorum ve süreye bakıyorum geçiyor. Ve kendimi şöyle 120 dakikaya ayarladığımdan dolayı o 15 dakika bana verilmemiş gibi düşünüyordum hep. O 120 dakikaya ayarladığımdan bakıyorum sürem geçiyor ve ondan sonra artık şey dedim ya, tıp fakültesi olmasa da olur. Farklı bir şeye gideyim, farklı bir şeye gideyim derken sonunda dedim bu böyle olmayacak. Ne olursa olsun elimden geleni yapayım. Yani yapabildiğimin en iyisini yapayım bari, bir senede buna hazırlanıyorum dedim. Her şeyi düşünmeyi bıraktım. O zaman bir baktım boş optik dolmuş.
Yani yapmaya başlıyorsun bir şekilde.
Evet, evet.
Ya bunu aslında yani birçok arkadaşın yaşıyor. Yani sınavın ilk başlangıç anı o 5-10 dakika ya da 15 dakika işte bu kişiye göre değişmekle beraber o stres, o sıkıntı herkeste oluyor ama bunu işte çabuk atlatıp bir an evvel normale dönmek gerekiyor. Şimdi normale dönmek deyince hani normal neydi senin için yani? Deneme rutinin nasıldı mesela? Son bir ayda seri denemelere geçtin mi? Günde kaç deneme çözüyordun? Alan denemesi çözüyor muydun son bir ayda?
Ben son bir ayı yorgun geçirmemeye çalıştım. O yüzden şöyle yapardım. Her gün bir TYT, bir AYT, bir de atıyorum fenden yanlışım çıktıysa fen alan denemesi, sosyalden yanlışım çıktıysa sosyal alan denemesi. Ama Türkçe ve matematikten ne yapabildiysem yaptığıma inandığım için Türkçe ve matematik alan denemesi çözmeyi bırakmıştım. Ama genellikle, genellikle değil, hep bir TYT, bir AYT, bir de yerine göre alan denemesi çözerdim. Çok da yormazdım kendimi.
Yormazdın. Çok güzel. Peki Yiğit, burada şimdi hani matematik ve Türkçeden zaten yapmam gerekeni yaptığımı düşündüğüm için dedin ya.
Evet.
Ne yaptın Yiğit? Yani bize hem kaynak, yani Türkçe ve matematik için ne yaptın mesela?
Türkçe ve matematik için zamanındayken paragrafları çözdüm, problemleri çözdüm ve özellikle ALES tarzı soruları, yani en iyi sorunun çıkmış soru olduğunu düşünüp YKS olmasına bakmadan YGS, LYS, ÖABT, MSÜ bu tarz ÖSYM'nin Türkçe ve matematikten nasıl soru sorduğuna bakarak buna yönelik çözdüm. Çalışmalarımı buna yönelik yaptım ve ama özellikle şuna inanmıyorum. Yani sihirli bir kaynak yok. Bunu çözelim, müthiş yapacağız diye bir şey yok. O yüzden elime gelen, arkadaşlarımda çok gördüğüm, sizin önerdiğiniz kaynakları çözdüm ama şu kaynak çok iyi diyebileceğim sihirli bir kaynak yok. Yani kişinin kendi çalışmasına bağlı diyorum.
Aynen öyle. Yani sonuçta bir şeylerle uğraşmak zorundayız. Soru çözmek zorundayız. Yani şuradaki sorular sınava çok yakın. Yani buna hiç katılmıyorum. Sınava yakın diye bir şey yok. Sınava en yakın sorular çıkmış sorulardır da. Bunun ötesi yok yani. Herhangi bir kaynağın sınava çok yakın olduğunu ben düşünmüyorum. Ama tabii insanların farklı yönlerini geliştirebilir bu kaynaklar. Yani sayısal çözümleme yeteneğin zayıftır. Sınava çok hiç alakası olmayan bir kaynak seni geliştirebilir. Yani burada yani bence kişiye göre bir analiz yapmak lazım. Şimdi yakında kaynak önerisi videosu çekeceğim. Israrla soruyorlar. Yani öyle değil. Öyle değil. Yani şu kaynak, şimdi biz burada mesela başarı hikayelerinde bir sürü kaynak öneriyoruz. Yani arkadaşların söylüyor şunu çok beğendim, bunu çok beğendim ama onların beğendiği kaynakları çözen binlerce insan var. Hepsi aynı başarıyı elde edemiyor.
Evet.
Ya işte bu açıdan biraz düşünmek lazım. Peki Yiğit, bu yıl sınava girecek 2020 YKS adaylarına birkaç cümleyle seslenmek istesen onlara ne söylemek isterdin?
Şimdiye kadar ellerinden geleni yaptılar. Şu anda yapıyorlar zaten. Bu sınava hazırlanırken yani benim yapamadığımı yapmalarını ve bu sınavın hayatlarının böyle hayatları buna bağlıymış gibi hissetmemelerini, sınava böyle girmelerini tavsiye ederim. Bu onların stresini önemli düzeyde azaltacaktır. Yani kazanırsanız her şey müthiş olmayacak. Allah korusun kaybederseniz bir sonraki seneye kalmak zorunda kalırsanız da her şey çok kötü olmayacak.
Aynen. Çok güzel söyledin. Çok güzel özetledin. Yani bunun üstüne ne diyeceğimi bilmiyorum. Peki tıp hep hayalin miydi Yiğit? Hele hele Ege Tıp, yani söyledin az önce gerçi de Ege Tıp istiyordum diye.
Ben ya Ege Tıp ya 9 Eylül hukuk isterdim.
Nasıl? Yani bunu merak ediyorum. Hani bir Ege Tıp ekolü var gerçekten. Yani bu yıl her yıl sınava hazırlananlar da gariptir. Hani diğerlerini bu kadar değil ama bir Ege Tıp tayfası hep oluyor. Nedir ya? Niye Ege Tıp? Uşak'a yakın diye mi Ege Tıp? Yoksa
Yok, onunla alakası yok ama şöyle söyleyebilirim. Ben küçükken filan hep Ege Hastanesi'nde tedavi olurdum ve bakardım oradaki internlere, asistanlara çok havalı gelirlerdi. Ben düşünürdüm ya ben de böyle olabilir miyim acaba? Ben de burada okuyabilir miyim?
peki hala öyleler miymiş gidince baktığında hala havalı geliyor mu?
Geliyor, geliyor, kesinlikle geliyor.
Geliyor.
<laughs>
Çok havalı, güzel. Nasıl bir duygu? Peki sınav sonuç belgeni eline aldığında neler hissettin? Yani
Bir boşluğa düştüm tabii. Yani sevindim ama o sevinçten sonra ya şimdi ne yapacağım? Şimdiki hedefim ne olmalı diye bir düşündüm. Daha önce ne yaptığımı bir hatırlayamadım.
bitmedi değil mi? Bitmiyor yani.
Evet, bitmedi.
Hani oraya aldığın zaman hani tamam oldu ama işte bir de bundan sonrası var.
Evet.
Hani hayat devam ediyor, çalışma devam ediyor. Hiç bitmiyor, sonu gelmiyor. Böyle düşünmek lazım. Yiğit, çok teşekkür ederim. Yani bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ege Tıp isteyen çok arkadaşımız var kanalda. Umarım önümüzdeki yıl gelir seni de görürler Ege Tıp'a geldikleri zaman.
Beklerim.
Çok Yiğit, kendine çok iyi bak. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.